Merhaba arkadaşlar, Şok Market'e harika çiçekler geldi. Şöyle fiyatlarını öncelikle göstereyim. Marginata 199 lira, Şeflera 110 lira arkadaşlar. Yakından bakalım. Marginata ile başlayalım. Şöyle bir güzellik, kocaman. Üçlü arkadaşlar. Ve formu çok güzel gözüküyor. 199 lira. Şöyle göstereyim. Diğerine bakalım. Şeflera da 110 lira. O da çok güzel gözüküyor. Bakın kocaman bir yapısı var. Harika görünüyor. Bu şekilde şefleralar ve marginatalar dolmuş bu kısma. Şurada da areka palmiyesi var arkadaşlar. Ama şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok hoşmuş. Alacalı arkadaşlar bu, bakın. Sarı geçişleri harika. Merhaba arkadaşlar. Saksı değişimlerim devam ediyor. Hava kararmak üzere ama şöyle bakımları bir bitirelim. Şu saksıyı da değiştirelim hep beraber. Şöyle pikruzların sararan yapraklarını almakla başlıyorum işe. Bu saksının tamamıyla söküp değiştirmeyeceğim. Yenileme yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir gençleştirme yapacağım. Onda şu sararan yapraklarını temizleyip hemen azalan topraklarının yerine, ay şurada da bir tane arkadaşlar Thriller Pearl var gördüğünüz gibi, yavrusu koymuşum. O da çok güzel gözüküyor. Ya da yapraktan büyümüş. Şöyle şurada pıtırcık sedumlar var. Onları da göstereyim. Sarktı iyice aşağıya doğru. Pıtırcık sedumumun kocaman bir saksısı var arkadaşlar. Pıtırcığı aranjmanlara çok yakıştırıyorum. Çok güzel olduklarına inanıyorum. Hem de fazla suyu çekiyor. Eğer aranjman saksılarının içerisinde bu şekilde sedum türleri eklediğinizde arkadaşlar fazla saksıları, fazla suları çekiyor. Saksınızın en azından sukulentlerin suyla çürümesine minimumuza ediyor. Yazın özellikle minimuma indirgiyor. Şöyle tamamıyla temizleyeceğim aralarını. Bu saksının içerisinde sadece gübre ekleyeceğim ve çok azıcık toprak ekleyeceğim. Şu aradaki etiketleri de çıkartayım. Zaten gözükmeyecek noktaya gelmiş arkadaşlar. Yazıları silinmiş. Şu kısma bakalım. Bakın pikruzların şurada birkaç tane, iki tane pikruzdu. Yok, 3 pikruzdu arkadaşlar. Bu kadar da yavru vermiş. Yazın dinlenmede olur. Yazın yavru vermez. Yazın çoğalmaz. Ama şimdi sonbaharda bunlar kışın almıştım arkadaşlar. Geçen yıl sonbaharda almıştım. Bir senesini doldurdu. Bu kadar da büyüdü. Saksı değişimi tekrar yapmayacağım. İhtiyaç yok. Arada boşlukları var. Şimdi bu kısımları havalandıracağım saksının içerisine. Ve ondan sonra da telefonu sabitleyeyim arkadaşlar. Beraber yapalım.
Şöyle yapalım. Pıtırcıklar yeterince döküldü ama şu şekilde karşınızda göstereyim. Bunların sadece topraklarına ilave yapacağım ve havalandıracağım. Şöyle bir kendilerine gelsinler. Toprakları kaskat oluyor. Ama bakın ne kadar güzel büyüdü, ne kadar güzel doldurdu. Bunların keyfi bu saksıda sorun yok arkadaşlar. Keyfi yerinde. Sorun olan saksılarında söküp kök bakımı yapıp tekrar yıkıyorum. Kök bakımına ihtiyaç yok. Şu para ağacı bakar mısınız? Kocaman olmuş. Pıtırcığı da iyice döktüm ama şunlar kamp ateşi, bunlar krasula arkadaşlar. Ama şu para ağacının güzelliğine bakar mısınız? Harika gelişmiş. Ben buradan kestikçe o güzellik, gövdesini bonsai yapmaya çalıştım. Kalın gövdeli yapmaya çalıştım. Ben kestikçe o çoğaldı. Ben kestikçe o güçlendi. Yazı da atlattı, sorunsuz atlattı. Keyfi yerinde. Bunlardan bu bir taneydi, 1000 tane oldu yani bu para ağacı. Bunlardan mümkün olduğu kadar kopardığım dalları da atmıyorum. Diğer saksıların içlerine saplıyorum. Şöyle bakın, aqua içerisine şu güzellik arkadaşlar, yaprak kurutmuş. İşe konsantre olunca şöyle agovaidislerin adı aklıma gelmedi. Sararan yapraklarını alalım. Yaprak açarsanız, aralarından yapraklarını temizlerseniz mutlaka havalanır. Havalandığı için de daha güzel gelişir. Aldığınız yaprakların olduğu yerde de arkadaşlar yavrular çıkar. Onun için yaprak almaktan sararan yaprakları temizleyin zaten. Sararan yaprakları temizlemediğiniz zaman bunlar hamurlaşır suyla ıslanınca ve sonra mantar üretebilir arkadaşlar. Orada unlu bit üretimine, mantar üremesine elverişli bir hal alır. Havasız kaldığı için. Bu nedenle mümkün olduğu kadar sararan yaprakları temizleyin. Altında bekletmeyin. Şimdi şurada da şöyle bakalım. Bakın sizlerle beraber şunların alt yapraklarını da alalım. Gençleştirme yapıyoruz. Gencecik olacak bu güzellikler inşallah. Hava da iyice karardı. Ama bizim işimiz bitmiyor arkadaşlar. Hava kararsa da şöyle arkadaşlar toprağı da yumuşatıyorum. Her bir köşesinden. Krasulalarda kışın riskli. Krasulalara diğer mevsimlerde sıkıntı yok arkadaşlar. Kışın çok riskli oluyor çünkü Ziraidon'a hiç dayanmıyorlar. Size göstermeden ben buradan işlem yapıyorum ama umarım iyi çıkıyordur.
Şöyle bakalım. Toprağı bir hayli yumuşattık. Aralarındaki kuruyan yaprakları temizledik. Şöyle kökleri havalandırdık. Evet. Şimdi yağmur suyu da ya da sıvı solucan gübresindeki, ay şurada da suyu çok iyi tolere edecek. Çok iyi içerisine çekecek. Bu da yeşil aşkın gözyaşı. Hiç sevmediğim bir tür. Artık balkonumdan uzaklaştırmak istiyorum ama arkadaşlar her bir düştüğü yapraktan kocaman kocaman oluyorlar. Maalesef onları balkonunuza alıyorsanız, bahçenize alıyorsanız kurtulma şansınız yok. Yani gerçekten yok. İnanılmaz çoğalan bir tür. İlk başta sukulent yeni başladığımızda bir hevesleniyoruz. Hepimiz büyüttük. Mavi, pembe bu kadar şey değil. Mavi de birazcık orta derecede ama pembesi çok nazlıdır mesela. Ama bu yeşili var ya, her bir çit düşen tomurcuğundan bir sürü bir sürü yavru veriyor. O kadar bereketli. Şu aralarda Agovitis çok fazla yavrulamış. Yavruladıkları da birazcık gölgede kalmış. Onları da şöyle çekelim. Bahsettiğim şunları temizlemeniz lazım. Ben haftalık olarak insektisit, aylık olarak da fungisit yapıyorum çiçeklerimi arkadaşlar. Kalaşo büyütüyorsanız zaten haftalık yapmanız lazım. İnsektisiti 2 hafta yapsanız, 2 hafta ara verseniz hemen böcekleniyor. Bu nedenle haftalık insektisit ona yapmışken, pompaya doldurmuşken bunların üzerine sıkıyorum. Aylık olarak da fungisit yani mantar ilacı yapıyorum. Şöyle aralarını temizledik. Havalandırdık. Şimdi arkadaşlar birazcık toprak ve gübre ilavesi yapalım. Şu da katı solucan gübresi. Şu toprağım arkadaşlar içinde var. Şurada katı solucan gübresi. Şöyle gübreden biraz ilave edelim. Yağmur yağacak, yağmurdan şifalansınlar. Gübreli suyla daha iyi olur. Sonrasında da bir hafta 10 gün sonra eğer vaktim olursa katı solucan gübresi vereceğim arkadaşlar. Bir seferde MPK vereceğim. Mono potasyum fosfat vereceğim. Şöyle araları ne kadar toprağı yiyorlar bunlar. Hiç resmen toprak kalmıyor. Dolduruyoruz iyice. Hatta sulama payı bile bırakmamaya çalışıyorum toprakta. Ama sonrasında arkadaşlar inanılmaz derecede toprağı bitiriyorlar.
Şöyle aralarını doldurduk. Gençleştirdik. Zaten keyifleri yerinde bu saksının. Hava çok karanlık olduğu için umarım iyi çıkıyordur. İyice karardı arkadaşlar. Akşam ezanı okunmak üzere. Böyle her fırsatta iş çıkışında hava karardıktan sonra da devam ediyorum ben. Bunları yaptığımız için maalesef gündüz vaktine çok denk gelmiyorum. Hafta sonu da çok fazla işim oluyor. Temizlikti, ütüydü, çamaşırdı. Hiç işim bitmiyor. Çalışan kişilerin hali böyle oluyor. Bu nedenle hafta içi hafta sonu demiyorum şu an saksı değişiminde. Geçen hafta hafta içi değiştiremedim zaten. Bu hafta mümkün olduğu kadar elden geçirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir bakım yaptık. Evet, size şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Hava karardı. Artık videodan çıkarmam lazım. Bakın ezan okunmak üzere, iyice karardı. Şöyle de dikenler tacım burada coşuyor. Şimdi size şöyle yeri göstereyim. Video hemen parmağım dokundu arkadaşlar. Karanlıkta ama dikenler tacımı şöyle göstereyim. Buralara şu an böyle bir ortamdayım. Arka tarafım böyle. Bunları açtım ki burada da bakım yapabileyim diye şöyle sizlere göstereyim. Balkon bir hayli dağıldı yani. Şurada da yine dikenler tacımın bir kısmı. Havada karardı. Karamel de meraklı meraklı gelenlere geçenlere bakıyor. Karamel, sen mahallenin muhtarı mısın annem? Sen mahallenin muhtarı mısın? Neye bakıyorsun kuzu? Sen neye bakıyorsun anneciğim? Karamel, yardım etmiyorsun bana. Bu da bitti. Şimdi ben karanlıkta şunları değiştirmeye başlayacağım. Balkonun ışığını yakıp arkadaşlar bakıma ihtiyacı olanları elden geçirmeye çalışacağım. Şimdilik hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.